Bu haberi duyduğum an ben de sizler gibi gözyaşlarına boğuldum. Rabbim bekledi, bekledi ve İsrail'in kıyameti bakın nasıl koptu. Dostlarım, İsrail yok olsun diyenler ve savaş bitsin diyenler, Filistin'e destek olmak amacıyla lütfen videomuzu beğensin ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım. Öncelikle, Rabbim bizlere bakın ne anlatıyor. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. Görmedin mi Rabbin ne yaptı fil sahiplerine? Onların tuzaklarını boşa çıkarmadı mı? Üzerlerine sürü sürü kuşlar saldı. Onlara balçıktan pişirilmiş sert taşlar atıyorlardı. Derken onları, yenilmiş ekin yaprağı gibi kılıverdi. Tel Aviv'de yaşanan bu mucizevi olay Filistinli ve Filistin'e destek olanları, gözyaşlarına boğdu, tıpkı bizim gibi. Haftalardır süren bu zulmün bitmesini istiyorduk ve sonunda Rabbimin tokatı İsrail'i yerle bir etti. Bu yaşanan olay, herkesin dilinde İsrail'in kıyameti şimdiden koptu, sözlerini söyletti. Ama gerçekten de öyle, o kadar çok masumun kanına girdiler ki, bu sayının haddi hesabı yok, yüzlerce çocuğun ölümüne sebep olan, İsrail'e ebabil kuşları saldırdı. Gökten başlarına taş isabet eden İsrail halkı, kaçacak delik aradılar, tıpkı, Filistin'e bombalar yağarken, o çocukların kaçtığı gibi, hamile kadınların, yollarda öldüğü gibi, boy boy gençlerin, roketlerle öldürüldüğü gibi, ebabil kuşları tarafından öldürüldü İsrail halkı. Şimdi İsrail halkını koruyanlar olacak, Allah onları kahretsin. Çünkü Filistin'e yapılan bu zulmün, karşısında durmadı İsrail halkı ve bugün onlar Filistin'den beter oldular inşallah. Ben İsrail bu zulmü durdurması için Allah'a her gün dua ediyorum, lütfen sizler de dua edin. Videomuzu beğenerek Filistin'e destek olalım dostlarım.